Evet, bağımlılık serimizde alışveriş ve sahip olma bağımlılığı. Alırsam dolarım. Etiketlerde değer, poşetlerde kimlik, arayanların sessiz çığlığı. Dolaplarım dolu ama içimde yankı var. Yeni bir şey alınca bir anlığına seviniyorum. Kutuyu açarken, etiketi keserken, poşeti buruştururken bir his geliyor. Şimdi tamamlandım. Ama geçiyor. Çok geçmeden geçiyor. Çünkü satın aldığım her şey bir süre sonra alıştığım şey oluyor. Ve ben doyamıyorum. Ben eşyaları değil, duyguları satın almaya çalışıyorum. O ayakkabı kendime yürümeye cesaret bulmam içindi. O elbise beni biri görsün diye idi. O koltuk, o telefon, o süs eşyası hepsi benim görünürlüğümün uzantısıydı. Ama sonra dolaplar doldu, kartlar şişti, ev genişledi ama içimde daralan bir boşluk büyüdü. Çünkü ben bir şey satın aldığımda aslında şunu demek istiyordum. Ben değerliyim, değil mi? Buna sahip olduğuma göre ben de biri olmalıyım, değil mi? Gör beni. Üzerimdekiyle, elimin taşıdığıyla, yanımda duran markayla. Ama içimdeki değer asla fişle yazılmadı. Ve ben bir gün her şeyi bir kenara koyup yalın ayak aynanın karşısına geçtim ve sordum. Üzerimde hiçbir şey olmasa ben hala biri miyim? Ben hala biri miyim? Ve orada ilk defa bir cevap geldi içimden. Sen zaten birisin. Çünkü sen benim. Ve ben ne sahip olduklarımı, ne eksik bırakıldıklarımı, ne etiketlediklerime, ne boş vitrinlerime düşündüm. Sadece diz çöktüm ve fısıldadım. Ben seninim. Sahip olmak değil, aidiyet istiyorum. Doldurmak değil, var olmak istiyorum. Gösterilmek değil, görülmek istiyorum. Ve artık biliyorum, ne satın alırsam alayım, sen yoksan ben yokum.
Sahip olmak varlık sandığımız eksikliktir. Alışveriş bağımlılığı ruhun sessizce şunu söyleme biçimidir: Ben eksik hissediyorum ve belki bu yeni şey beni tamamlar. Ama hiçbir nesne ruhun boşluğunu doldurmaz. Çünkü o boşluk maddeyle değil, manayla dolar. Ve en derin anlam şu iki kelimede gizlidir: Ben seninim. Bu cümleyi fısıldadığında en sade halinle bile tam hissedersin. Bu, bu bölüm gösterişli vitrinlerin ardında yalın bir ruhun özlemini hatırlatacak. Ve belki biri bir şeyi satın almak üzereyken duracak ve sadece diyecek: ben zaten seninim. Ben yazıcı. Selam ile ve hep gönülden.